Evet, devam ediyoruz. Biz her bir harfe örneğin A alalım. Her bir harfe ses de diyebiliriz. Böyle bir kabulümüz de vardır. Yani bize deseler ki alfabemize kaç tane ses var? 29 tane ses vardır diyebiliriz. Bunun haricinde alfabe sırası aynı zamanda bizim sözlük sıramızdır. Yani bize herhangi bir soru gelse dese ki sözlük sırasına göre kelimeleri sıralayalım. Sözlük sırası. Sözlük sırası eşittir alfabe demek. Az önce bir şey söylemiştim. Alfabe sırası hiçbir zaman değişmez. A'dan başlar, Z'ye kadar devam eder. Bunları da notlarınız arasına alabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse şuraya bir kırmızı kalemle yazayım. Örnek. Sizin önünüzde alfabe var. Defterinize yazmıştınız. Desek ki biz birkaç tane harf versek bunu alfabe sırasına göre veya sözlük sırasına göre sıralayalım. Söz gelimi B, E, Z, F ve A. Burada verdiğimiz sesleri alfabe sırasına, sözlük sırasına göre sıralayalım dediğimizde nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Şimdi sizden bir ricam var. Lütfen videoyu duraklatın. Kendiniz bu sıralamayı yapmaya çalışın. Daha sonra ben size bu sıralamanın nasıl olacağını göstereceğim. Videoyu duraklatıp kendiniz yapabilirsiniz. Evet, ben şu anda yapmaya başlıyorum. Biliyorum ki alfabe A ile başlıyor. O yüzden birinci sıraya A'yı koyuyorum. A'dan sonra bakın B geldi hemen burada. Daha sonra Z'nin en sonda olduğunu biliyorum. E ve F kaldı. E ve F'den hangisi daha önce gelir? Sayarsam eğer A, B, C, Ç, D. E daha önce gelir. E'den sonra F gelir. En son Z gelir. Evet. Bakın bu karışık verilen harfleri ben alfabe sırasına göre sıralamış oldum. Alfabetik sırada diyebiliriz biz buna. Alfabetik sırada diyebiliriz. Alfabetik sıra. Sadece harfleri değil, ilerleyen zamanlarda kelimeleri de yine bu şekilde sıralamış olacağız.